Selamlar. Bugün Sony etkinliğine gidiyoruz. Herkese merhabalar tekrardan. Sony etkinliğinin olduğu Gloria Serenity'ye doğru yola çıktım. Şimdi etkinliğin olduğu otele gidiyorum ve oradan büyük ihtimal bizi kahvaltıdan sonra Sport Arena'ya götürecekler ve orada belirli çekimleri yapacağız. Bu etkinlik Sony Global'in düzenlediği bir etkinlik. Onun için Sony kamera bölümünden birçok mühendisin de bu etkinlikte olacağını söylediler ve birçok da Sony ekipmanını deneme şansı elde edeceğiz. Farklı konularda geri bildirim almayı düşünüyorlar büyük ihtimal. Burada da benim merak ettiğim Sony'nin yeni çıkarmış olduğu A bir Mark iki ve Sony dört yüz sekiz yüzü merak ediyorum. Tabii ortam büyük ihtimal kuş fotoğrafçılığı için pek müsait olmayacak ama yine de onları test edip size deneyimlerimi aktaracağım. Etkinlik normalde konaklamalı bir etkinlik ama benim hem klinik iş durumlarının yoğunluğu ve evde bulutun olması, bebeğimizin olmasından dolayı günübirlik katılacağım. Hadi şimdi oraya doğru yolumuza devam edelim. dört yüz sekiz yüz ve A bir Mark ikiyi aldım. E, Muay Thai'ye gidiyoruz ama tabii bu lens orada kullanamayacağım. E, orada daha yirmi sekiz yetmiş e, lensi kullanacağım, geniş açı. Muay Thai çekmeye geldik. E, burada fotoğrafı çekiyoruz. Elime şimdi yeni çıkmış olan elli yüz elliyi aldım. Onu deneyeceğim. Burada gayet başarılı olacağını düşünüyorum.
elli yüz kırkı güzel denedim burada. Daha fazla çekim yapmak istemiyorum, hafızada olacak çünkü çok seri çekimler yapıyoruz. Burada bugünlük yeter. Dışarıya çıkınca da dört yüz sekizi denemek istiyorum. Bakalım. Ortam çok güzel. Sony burada güzel bir e, organizasyon e, sağlamış. Yani her türlü çekimi yapıp lensi ve makineyi denemek için muazzam bir yer. Mai Tai'den çıktık şimdi. Diğer etkinlik için bekliyoruz. Öğle arası verildi. Ondan önce sabah bizi konferans ve sunum yapıldı. Orası da çok verimliydi açıkçası. A dokuz üçü uzun zamandır kullanıyorum. Kullanırken bayağı bir ayarlarıyla uğraşmıştım. Hangi ayarlar nasıl kullanıldığıyla ilgili. Ama burada çok detaylı ve menünün nasıl kullanılabileceği, tuşları nasıl atama yapılabileceği ile ilgili güzel bazı tüyolar edindim. Bu ayarları da aslında eve gidince A dokuz üçte yapacağım. Şimdi diğer bir etkinliğe geçeceğiz ama işte birçok kişinin bana sorduğu lens burada dört yüz sekiz yüz. Bana çok ağır gelmedi. Biraz tabii ki iki buçuk kilonun üzerinde bir lens. E, taşıması zor olabilir. Ama tabii ki uzun lenslere alışık insanlar için e, çok sorun değil. E, beni öyle elimde yormadı ki elimde elli yüz elli ve yirmi sekiz yetmiş lenslerle beraber taşıyorum. E, çok yorucu değil. E, elli yüz elliyi denedim. Yeni çıkmış bir lens. E, yirmi sekiz yetmişten çok daha hafif geldi. E, ve otofokus hızı gerçekten çok başarılı. yirmi sekiz yetmiş Mark ikinin de oldukça hızlıydı. Fakat elli yüz elli gibi bir aralıkta çekim yapmak oldukça güzel. Tek şey tabii ki biraz daha e, büyük ama bu çantanın içerisindeler ikisi de şu an. Hem elli yüz elli hem de yirmi sekiz yetmiş.
Ee, yani ben beğendim. Oldukça güzeldi. A bir Mark iki ile çekiyorum. Grip var üzerinde. Ee, şimdi bir açık alan çekimi olursa eğer orada da belki kuş vesaire bulup <laughs> onun üzerinde deneme yapacağım. Sizlere de bunu aktarırım. Ali Şenel hocam da burada. Onunla beraber de testler yapıyoruz.
Selamlar.
<laughs> Evet, yeni objektifleri test ediyoruz.
Yeni objektifleri test ediyoruz.
Bakalım gün sonunda bir değerlendirme yaparız. Bokeh kalitesi oldukça başarılı. sekiz yüz milimetrede f sekiz olması biraz diyaframın kısık olduğunu gösteriyor ama arka plan oldukça güzel. Yani sekiz yüzde f sekiz veren çok fazla bir lens yok. Şimdi voleybol çekmek için başka bir arenaya geldik. Burada da voleybol oynayan, e, sporcuları çekeceğiz. Evet, Şimdi voleybolcuları çektik. Orası biraz sıcaktı, yorulduk. Antalya'da da nem tabii ki var. Ee, dört yüz sekiz yüzü verdim. Denedim onu bayağı bir. Şimdi de merak ettiğim altı yüz F dört var. Bu altı yüz F dördün çok açığını bulmak, e, mümkün olmuyor. Ama burada <laughs> ellerinde tonlarca lens var. E, ve altı yüz F dört de vardı. altı yüz F dört ile birazdan burada engelli koşusu olacak. Orada onları çekeceğim. Belki de bir fırsat bulursa arkadaki ormanda kuşlara bakarız. Yani biraz ağır altı yüz F dört. A bir Mark iki var. A bir Mark iki ile ilgili de şunları söyleyebilirim. A dokuz üçün A F performansıyla ne-, birebir aynı diyebilirim. Gerçekten çok geliştirmişler ve, e, takip ve, e, yapay zekanın algılama sistemi çok iyi çalışıyor. Bu konuda da sıkıntı yok. E, A bir Mark iki düşünenler, e, hiç, e, kararsız kalmasına gerek yok. Gerçekten de A F kabiliyeti A birden sonra bayağı bir seviye atlamış. E, A dokuz üç ile aynı seviyede A F kabiliyetine sahip. Yalnız tabii ben A dokuz üç kullanırken A bire geçince otuz F P S biraz bana <laughs> yavaş kaldı. Ama hafıza dolmuyor gerçekten otuz F P S'le. O güzel bir şey. Şimdi biraz dinlenip ondan sonra da şu çekime devam edelim. altı yüz F dördü biraz deniyorum. Kuş fotoğrafları çekmeye çalıştım ama çok yaklaşmıyor kuşlar. Şimdi bir tane kelebek buldum. <laughs> Onu fotoğraflıyorum. Diğer arkadaşlar içeride ise bir atlama yapacak sporcu, onu bekliyorlar. altı yüz F dört yani çok ağır gelmedi bana açıkçası ama özellikle netleme mesafesi biraz yüksek. Onun için çok fazla yaklaşamıyorsunuz objenize. Biraz da büyük yani. Ağırlıktan çok sanki büyüklüğü daha çok sorun oluşa, oluşturabilecek bir lens. Yani biraz böyle bir kuş sesleri geliyor, belki duyuyorsunuzdur. Onlarda da denemek istiyorum.
Günü bitirdik. Ali hocamla şimdi biraz dinleniyoruz. Bayağı ısındık, bu dışarıda çok nem vardı. Şimdi dinlendikten sonra da gün bitiyor artık. Bütün etkinlikler bitti. Otele dönüş yapacağız. Görüşmek üzere.